Eski yüzyıllarda güzel kokusu nedeniyle tütsü olarak da kullanılan aloe vera'nın içerisindeki vitamin ve mineraller saymakla bitmez. Ancak burada aloe vera'nın bilinmeyen özelliklerini sizler için araştırdık. Aslı Afrika kökenli olan mucizevi bitkimizin mineraller bakımından çok zengin olduğu söylersek abartmış olmayız. Çünkü aloe vera gerçekten etkisinin anında fark edebileceğimiz bir bitki. Bunun yanında aloe vera, kalsiyum, çinko, potasyum, magnezyum, sodyum, bakır ve demir gibi içerisinde sayısız mineraller barındırır. Bu sayede metabolizmamız daha sağlıklı ve dinç hale gelir. Aloe vera'nın diğer kullanım alanlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Özellikle eklem iltihaplanmalarına bağlı ağrılarda tedavi edicidir. Cilt derilerinde sivilce, yanma gibi unsurlarda bir bezle kompres uygulandığında nemlendirir ve ciltte onarıma meydana getirir. Özellikle kuru ciltlere son derece faydalıdır. Dökülme ve kızarıklıkları giderir. Aloe vera ile ağız gargara yapıldığında afta iyi geldiği ve B plağı önlediği görülmüştür. Hem cilt hem de bağırsak mantarlarını tedavi eder. Enfeksiyonun oluşmasına engel olur. Metabolizmayı hızlandırma özelliği sayesinde zayıflamaya yardımcı olur, kolesterolü dengeler. Kandaki oksijen basıncını dengeler. Cilt yaşlanmasını geciktirdiği gibi güneş yanıklarından da koruyucudur. Aloe vera kan akışını hızlandırır, bu nedenle kalp ve damar tıkanıklıklarına son derece faydalıdır. Sindirim sistemindeki olumlu etkisi sayesinde depresyonu ve ruhi hastalıkları tedavi eder. Kandaki şeker oranını dengeler, bu sayede şeker hastalığına iyi geldiği izlenmiştir. Göz iltihabı, egzama ve sedef hastalıklarında da son derece etkilidir. Aloe vera'yı kullanmak için o kadar çok sebebimiz var ki, bunlardan biri de vitaminlerdir. İnsan vücudunda bazı vitaminlerin eksikliği geri dönülemez hastalıklara neden olabilirken aynı zamanda hayat kalitemizi de düşürebilir. Aloe vera'da bulunan B on iki vitamini de bunlardan bir tanesi. B on iki vitamini düşüklüğü veya yüksekliği bütün sistemi bozabilecek bir vitamindir. Örneğin B on ikisi düşen bir kişinin unutkanlığı artar, el titremesi, obezite gibi sorunları meydana getirir. Bunun yanında aloe vera'nın içerisinde barındırdığı vitaminler ise şöyledir. Aloe vera A, C, E, B bir, B iki, B üç, B altı gibi çok fazla vitamin içerir.
İnsan bedeni için gerekli on sekiz ila yirmi iki amino asit bulunması gerekir. Aloe vera bu amino asitlerin yirmisini içerisinde barındırır ki bu da kandaki yağın azalmasında ve alerjik hastalıklarda son derece etkilidir. Özellikle amino asitler mide yanması problemi çekenler için de tam bir şifa kaynağıdır. Aloe vera'nın faydalarını hep birlikte inceledik. Bu gibi videoların devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.